Evet arkadaşlar, bugün Roblox'a erişim engeli getirilmesine rağmen nasıl gireceğimizi size göstereceğim. Aşağıdan bana like atıp abone olmayı sakın unutmayın. Böyle bana yardım edebilirsiniz. Evet, başlıyoruz. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar Play Store'dan şu uygulamayı yükleyeceksiniz. V P N. Şöyle göstereyim. Şu uygulama. V P N'i yüklendikten sonra sadece tek yapmanız gereken şuradan V P N'e girmek. Şu an bende V P N açık. İlk önce bir kapatalım. Sonra açmayı size gösterelim. Karşınıza şöyle bir şey çıkacak arkadaşlar. Şurada sadece şu on off tuşuna basacak, basacaksınız. Sonra şuna çarpıya basabilirsiniz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi V P N açıldı. Şimdi Roblox'a bir girelim. Evet arkadaşlar. Şu anda Roblox'a giriyorum arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi girdim. Sadece şurada güncellemeyi güncelleme var. Gördüğünüz gibi Roblox'a az önce girdim. Güncelleme eleyelim birlikte. Güncelleyince devam edelim. Evet arkadaşlar, Roblox güncellendi. Şimdi, şimdi size göstereyim. V P N'i açtık. Roblox'a şimdi gir. Gördüğünüz gibi Roblox'a girdik. Sadece V P N'i kullanırken bir saat elli dokuz dakikada bir V P N'e girip tekrardan açmanız gerekiyor. Hatta size buradan bir tane oyuna girerek gerçekten açıldığını göstereyim. Şuradan şu oyuna girelim. Gördüğünüz gibi giriyor arkadaşlar.
Anneciğim aç ağzını balım. Ay yerleri düşürdün ama. Aşk olsun Aybars. Aşk olsun Aybars.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi girdi. Hiçbir şey yok. Hatta bakın oyunu oynayabiliyoruz bile. Bakın her şey oluyor. Hatta şunu alalım. Gördüğünüz gibi oldu. Evet arkadaşlar, bugün Roblox'a nasıl girildiğini gösterdim. Gösterdim. Bu gösterdiklerim tamamen gerçekti. İsterseniz, inanmıyorsanız deneyebilirsiniz. Her zaman oluyor. Olmadığını hiç görmedim yani. Öneririm. Kanalıma abone olmayı unutmayın.